Merhaba arkadaşlar, bugün Build for Boat Treasure'da oyunun sonuna gitmeye çalışacağız. Yanında Efe var. Bugün Enes yok, Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Şöyle arkadaşlar, şu gemi varsa büyük ihtimalle gidersiniz. Ben çoğunlukla gidiyorum. Gel Efe. Şöyle kapı açalım. Bu gemiyi yapmak çok kolay. 3 tane roket yeter. Bu roketleri almak için de şu soccer görevindeki topu oyunun sonuna götürmelisiniz.
Ya
Bunun için de size bir arkadaş lazım. Böyle gemisi olan. Roketi olan.
ya
Efe. <laughs>
çıkamıyorum. Tamam.
Alt tarafımızı silelim. Şöyle. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Sadece sona gideceğiz. Şöyle yuvarlanalım. Beyaz takımda olun. Daha düz gidiyorsunuz. Şöyle yuvarlanalım. Sonra roketi açacağız. Tek sıkıntınız şey olacak. O dil çıkaran kişiler. Dil çıkaran robotlar. Onlar roketleri yiyorlar. Şimdi şöyle havalandıralım roketi ve gidelim. Anam Efe roketi kapattın.
<laughs>
Enes'i bugün aramaya çalıştım. Az önce 2 saat önce konuşuyorduk. Ama arıyorum arıyorum açmıyor. Ben de dedim Efe'yi alayım. Şimdi sona gideceğiz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yarın da birlikte Minecraft gelecek. Spoilerını vereyim.
Aynen. Ama Enes de olacak inşallah. Gidelim hadi. Dın dın. Bu kısımlar biraz sıkıcı oluyor. Belki biraz hızlandırma yapabilirim. Ama video çoğunlukla zaten çok kısa olacak. Bu kısımlarda dikkat edin. Şöyle yere yaklaşın. Çok hafif. Ama yere değmeyin. Mesela ben şu anda elim titriyor. İnşallah o dil çıkaranlar yoktur. Onlar varsa size bir taktik vereceğim. Şöyle gitmeye devam edelim. Tren burada sıkıntı olmuyor. Üstünden geçiyorsunuz. Şöyle biraz drop girdi. Neyse. Çoğunluk şey. Devam devam devam. Aşağı inelim. Efe de arkada oturuyor. İki koltuk var. Birinde keşke Enes olsaydı. Ama Enes'e ulaşamadım maalesef. Anam. Roket kırıldı.
Roket.
Ama kullanılabilir roket kırıldı. Bu roket de bitti. Roketin süresini unuttum.
Galiba arkadaşlar gidemeyeceğiz. Hayır roket kırılma ne olur.
Diğer roketi çalıştır.
Çalıştır. Sen çalıştır. Ben çalıştıramıyorum. Hayır.
Çalıştır.
Hayır. Gitti.
Çalışmıyor.
Arkadaşlar roket gitti. Artık yuvarlanarak gideceğiz.
Öldük.
Ölmeyiz ya yuvarlan. Sen mi öldün?
Ben öldüm. Evet.
Hani?
Seninlerle ben yokum. Ben base'deyim.
Arkadaşlar Efe öldü. Yolumuza tek devam edeceğiz. Hadi bakalım. Böyle yuvarlana yuvarlana gidebilirsiniz. Tabii muhteşem şoför olmanız lazım. Hadi hadi.
Ben küçük arabamı açtım ben.
Arkadaşlar bu arada Tower Battles yerine onun kopyası bir oyunu çekeceğim yakında. Efe, ben, Enes üçümüz oynayacağız. Bugün Enes nedense açmıyor. WhatsApp'tan falan aradım, telefonu aradım ama. Arkadaşlar bu kısmın bug'u da bu. Eğer böyle bir geminiz varsa arka kısmından geçin bu çamaşır makinesinin. Hasar almazsınız. Diş fırçalarına da değmemeye çalış. Şöyle devam edelim. Bu fırçaya mecbur değelim.
Ben arabaya bindim. Şu an yoldayım da araba ters döndü. Arabanın tepesinde geziyorum.
Arkadaşlar bu kısımda bizi zorlayacak. Yıldırım çakıyor çünkü. Galiba kıpırdamazsak öleceğiz. Bayağı şimşek vuruyor. Arabanın arkası gitti. Koltuklar yok. Yani eğer bu koltuk kırılırsa bayağı zorlanacağız. Umarım kırılmaz. Devam devam devam. Hadi. Hadi. Yuvarlanma. Aha gitti arkadaşlar. Hem de kel kaldık. Bu durumda yukarı çıkın mümkün olduğunca ve öldük. Ama son kısmındaydık. Olmaz. Bu arada arkadaşlar bu gemiyle gidemezseniz benim bir gemim daha var ama bununla gitmek aşırı zor. Bir parçası kırılırsa yok olursunuz. Mıknatıs gemisi adı. Gördüğünüz gibi burada Efe.
Enes, Enes,
Efe.
Enes, bir şey hazırlayacağım. Biraz geriye gitsene.
Efe Enes diyerek benim adımı unuttum. <laughs>
Aa pardon. Mert.
Şöyle şu yandaki gemiyi seveyim. O gemi de işe yarıyor ama şimdi bunu kullanacağız. Sen ne yapıyorsun?
İleri geç, bir tane şey yapacağım. Sürpriz yapacağım.
Gidiyorum.
Doğduğumuz yere geç. Buraya bakma.
Gidiyorum. Çaktırmayın.
Çaktım ben, çaktım.
Arkadaşlar görmüyor şu an Efe'nin yaptığı şeyi. Merdiven yapıyor. Ne olabilir ki?
Merdiven yapmayacağım. Dur bekle.
Bakalım bakalım.
Diğer blok nerede? Şuna devam edeyim.
Ne yapıyorsun?
Bir şey hazırlayacağım.
Arkadaşlar Efe özenle bakmamızı söyledi ama biz bakacağız. Hadi bakmayalım ya.
Ya bakma işte.
Duvara geçelim şöyle, kafamızı vuralım. Deliler Hastanesi gibi. Outlast oynayacağız arkadaşlar. Yakında 2 hafta ya da 1 hafta sonra oynayacağız. Enes'in yeni bir bilgisayarı olacak. O bilgisayarda kasmadan size istediğiniz oyunları oynayabileceğiz. Bu yüzden iyi. Ben de 2 ay sonra yeni bir bilgisayar alacağım. Enes'inkinin 2 katı. Tabii Enes bilgisayarını yükseltmeyecek değil. Bu sırada da Efe galiba yapacağı şeyi bitirdi. Bitirdin mi Efe?
Çok az kaldı. Su.
Arkadaşlar biz de burada yıldırım çakalım.
Yapma. Ha tamam, oraya mı?
Az önce Efe yaptığında korktum.
Tamam. Bak buraya. Dur orada dur, buraya bak. Orada dur, buraya doğru bak.
Tamam bakıyorum.
Havaya bak.
Anam. Arkadaşlar Efe bize sürpriz yaparak parti patlatmış. Havai fişekler. Çember oldu 3 tane. Mavi falan. Güzel durdu. <laughs> Ne oldu şimdi?
Burada balonlar da var. <laughs> Bunun için boş boş uğraştım işte.
Arkadaşlar Efe işsiz çıktı. Hadi şunları da biz patlatalım. Yeah. Biz de 2 çember yaptık.
Al, al şeker al, al.
Arkadaşlar şimdi bu gemiyle de oyunun sonuna gitmeye çalışacağım. Gel Efe. Oo, uçtum.
Geliyorum da bilgisayar kastı.
O kadar havai fişek patlatırsan işsiz gibi. <laughs> Hadi arkaya geç Efe. Gidelim. Buna da gitmeyi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şurayı açalım. Bunları silelim.
Clear.
Anam. Arkadaşlar zor olacak gidiş. Böyle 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 gitmemiz lazım. Arkadaşlar geminin hiçbir parçasını kırmamaya çalışın.
Soldaki gemiye bak. Soldaki gemiye bak.
Soldaki gemi mi?
Kırmızı takımdaki.
Anam ne oluyor? Tamam.
Nereye gidiyor? <laughs> Ben süreyim mi bu gemiyi? Ben bunu iyi sürüyorum. Bende de vardı bu.
Oo, gemiye bak.
Olur mu?
Olur. Havada da yıldırım şaka var.
Öl o zaman.
Korktum ben. Arkadaşlar şimdi gemiyi Mars'a doğru sürüş yapıyordum. Aşağı geri uçtu. Hadi zıplayalım.
Direkt ben aşağı atladım.
Arkadaşlar Efe yok etme planım çabasız kaldı. Efe kendi kendine atladı. Atlamasaydı eğer onu gemiyle sonsuzluğa yollayacaktım. Hadi bakalım. Öldüm mü? Öldüm.
Öldüm ben. Sen oluştur gemiyi, ben benim koltuğa.
Arkadaşlar şöyle hemen gemiyi oluşturalım. Efe sürecekmiş. Efe daha güzel sürüyormuş. Bale. <laughs>
Benden daha güzel.
Hadi Efe.
Bir dakika mouse şeyini alayım da. Mouse çeviremiyorum çünkü burada. Bekle.
Hadi Efe. Bekliyoruz seni. Aha. Hareketlendik. Efe. Evet Efe. Bayağı güzel sürüyormuşsun.
<laughs> Ya dur şey yaptım ya.
Daha mıknatısı açmayı unutmuşsun.
Başlat. Ha?
Mıknatısı açmamışsın.
Ya ben niye gemiden düşüyorum? Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum böyle yürüyerek. <laughs> Gemiden düştüm ben.
Efe. Ben ne yapacağım burada?
Bir daha kursana ya.
Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm. Ben tam ölürken Efe'ye gemiyi spamlayalım.
Bir an unutmuşum.
Hadi yaptım.
Unutmuşum elde botu.
Geldi mi gemi? Gelmemiş. Arkadaşlar çabalarımız sonuçsuz kaldı.
Ben bir daha süreyim, bir daha bir daha.
Efe de bizden bayağı iyi sürdüğünü iddia etti. Ve iddia ettiği anda yerleri boyladık.
Başlat.
Hadi bakalım.
Başlat.
Mıknatısı açtım.
Ha, niye başlatmadan açtın?
Başlattım. Hadi Efe. Hadi bizden iyi mi sürüyorsun? Arkadaşlar sürebilecek mi sizce? Bence
Lan niye böyle oldu bu?
süremeyecek.
Unutmuşum. Gemiyi de unutmuşum.
Arkadaşlar Efe bizi Mars'a götürüyor. Oyunun sonu değil, Mars'a gidiyoruz. Evet Efe. Bu konuda ne düşünüyorsun? <laughs>
Hiçbir şey.
Hadi bakalım. Efe bizim gitgide devam çok Mars'a götürmeye devam ediyorsun.
Tamam. Efendim.
Yakında Satürn'ü göreceğiz.
O Satürn'ü gördük zaten.
Arkadaşlar mıknatısı kapatacağım.
Kapatma. Hayır.
Kapatamıyorum. Arkadaşlar Efe bizi sonsuzluğa götürüyor. Kara deliğin içine gireceğiz.
Aa, öldük. <laughs> Atladım ben.
Arkadaşlar
Hadi bay bay.
ben burada kaldım. Oha oyunun son.
O şu an bayağı, oha, oyunun sonunu gördüm şu an.
Oha. Oyunun sonunu ben de gördüm. Arkadaşlar şurası. Oyunun sonunu gördük.
Videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Efe bizi Mars'a yolladı ama oyunun sonunu gördük. Ama parayı alamadık. O sıkıntı oldu biraz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Bak bu
Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ne diyeceğim Efe?
Bye bye.